Evet arkadaşlar, Kastamonu'ya geldik. Biz burada kalacağız arkadaşlar. Kastamonu'dayız. Bakın şöyle göstereyim size. Kastamonu'dayız. Kurban Bayramı'ndayız arkadaşlar. Cüzdanım da burada. Arkadaşlar şimdi bekleyin bir. Şu cüzdanı koyayım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Şimdi size bir manzara göstereceğim. Aha bizim araba orada. Arkadaşlar köy manzarasını görüyorsunuz. Ama manzara daha Kuş Tepesi'nde göstereceğiz. Kuş Tepesi. Heh. Bakın arkadaşlar, bizim araba da burada. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz biz. Ve geldik arkadaşlar. Manzarayı görüyorsunuz değil mi? Kastamonu Yeşilova köyünde. Bakın arkadaşlar. İşte Kuş Tepesi orada. Ve bu da köyün manzaralı yeri. Gördüğünüz gibi her yeri görüyoruz buradan. Bakın arkadaşlar. Ağaçlar, ormanlar ne güzel. Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok da seviyoruz sizleri.